İnternet sitemiz ucim nokta org nokta tr sitesinde bir e, ihbar formu var. Bir çocuğun ihmal ya da istismara uğradığına ilişkin şüphe duyanlar, e, resmi makamlara ihbar yoluyla başvurabileceği gibi eğer derneğimizden de destek talepleri olursa bu ihbar formunu doldurarak bizlere ulaşabilirler. E, her biri gizlilik sözleşmesi imzalamış, alanında uzman eğitimler almış e, avukatlardan oluşan bir ihbar ekibimiz var bizim. Ve günlük olarak nöbet tutuluyor. Her gün bir nöbetçi avukat var o hattın ucunda ve gelen ihbarlara günü gününe geri dönüş yapılıyor. Daha sonrasında dava evraklarını dosyasını rica ediyoruz. Dosyayı o gruptaki avukatlar inceledikten sonra davaya katılma yönünde ya da gözlemci olma yönünde ya da katılmama yönünde bir karara varılıyor ve bu ihbar edene bildiriliyor. Daha sonrasında dava hangi şehirdeyse oradaki hukuk koordinatörlüğümüz hemen organize ediyoruz. Hem hukuk müşavirliğimiz hem de Türkiye Hukuk Koordinatörlüğü şehirlerdeki e, avukatlarımızla e, koordineli olarak çalışıyor.